Arkadaşlar merhaba. Sizlere bıçak bileme videosu çekeceğimizin sözünü vermiştik. Nihayet fırsat bulabildik. Umarım faydalı bir video olur. Umarım herkes bundan son derece istifade eder. İyi bir bileme yapabilmenin yolu önce bıçağın ağzı hakkında yorum yapabilmekten geçer. Bileme öncesi ve sonrası doğru kontrol yapabilmek, bilemeye başlama ve bilemeyi bitirme noktalarını iyi bilmek gerekir. Arkadaşlar bıçak bilemek kişiden kişiye farklılıklar gösterse de genel anlamda hemen hemen hepsi aynı kapıya çıkar. Arkadaşlar bileme öncesi kontroller yapılmalı demiştik. Bu kontrollerin başında şu gelir. Bıçağımızın ağzına baktığımızda hiçbir şekilde bıçağın ağzında bükülme, yamulma, kırılma, dönme vesaire olmamalıdır. Eğer böyle bir şey varsa muhakkak bıçak sorgusuz sualsiz bilenmelidir. Bıçağın ağzında dönme, kırılma, yamulma vesaire olmayabilir. Ama bu tabi bıçağımızın gene kesecek olduğu anlamına gelmiyor ya da bilenmeyecek olduğu anlamına gelmiyor. Bunun için arkadaşlar bıçağın ağzını tırnağımızla kontrol etmemiz lazım. Yani bıçağı şöyle tırnağımıza tutturduğumuzda eğer ki bıçak tırnağımızı hiç bırakmadan tutuyorsa bıçağın ağzı iyi durumdadır. Ama eğer ki tutmuyorsa, şöyle bıçağın tersiyle göstereyim, şöyle kayıyorsa arkadaşlar bu bıçak bilenmelidir. Ağzı iyi değildir. Bunun için de şöyle hemen hemen bıçağın her tarafını kontrol etmek gerekir arkadaşlar. Bazen bıçağın ağzı bizim tabirimizle testere gibi olmuş olabiliyor. Ufak kırılmalar olabiliyor ama bu çıplak gözle görülmeyecek kadar ufak oluyor. Ya da çapaklar oluyor. Bunlar tırnak kontrolü yaptığımızda bıçağın tırnağımızı tutmamızı sağlayabilir. Ama bundan da emin olmak için şu kontrolü yapıyoruz arkadaşlar. Bıçağın ağzına şöyle bakıyoruz. Bu taraftan da şöyle bakarız arkadaşlar. Bıçağın ağzına baktığımızda hiçbir şekilde bıçağın ağzında bir parıltı ya da bir bozukluk vesaire görmememiz lazımdır arkadaşlar. Eğer ki bıçağın ağzına şöyle baktığımızda parıltılar varsa, ki bunlar gün ışığında ya da beyaz floresan ışığı altında çok daha net görünür. Baktığımızda hiçbir şekilde bir şey görünmemesi lazım. Bıçağın ağzında bu tarz durumlara rastlanılmazsa eğer bu bıçağın bilenmeye ihtiyacı yoktur. Arkadaşlar bıçak bilemeye başlayan bir kimse bazı ekipmanlara sahip olması lazım. Bunlardan bir tanesi girit taşı, yani yağ taşı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Benim girit taşım bu 5 kilo. Sizin bu kadar büyük bir taşa sahip olmanıza gerek yok. 2 kilo, 2,5 kiloluk bir taş işinizi görebilir. Ya da şöyle göstereyim. Şu taşın şöyle yarısı kadar olan kısmı sizin işinizi görebilir arkadaşlar. Bıçak bilemede yağ taşı olmazsa olmazdır. Hani demiştik ya bıçağın ağzında dönme olabilir, yamulma olabilir diye. Bu gibi nedenlerden dolayı şöyle tırpan taşı, bunun başka versiyonları da var arkadaşlar. Ben bazen karşılaşıyorum. Bunun şöyle köşeli dikdörtgen olanları var, elips şeklinde olanları var. Tırpan taşı diye geçiyor. Böyle bir taşa sahip olmanız lazım. Ya da eğer çok bıçak biliyorum diyorsanız arkadaşlar bir döner zımpara ya da bant zımpara Bunların düşük devirli olmasından dolayı kullanımında, kontrol kullanımında herhangi bir sakınca yoktur. İşinizi daha da kolaylaştırabilir. Bunun dışında tırpan taşı dedik, yağ taşı dedik. Bir de arkadaşlar taşın üzerinde kullanmamız için gereken sıvı bu mazot olabilir, gaz yağı olabilir. Ondan sonra şöyle makine yağı olabilir. Mesela ben makine yağı kullanıyorum arkadaşlar. Mazot da kullandım uzun süre boyunca. Gaz yağı da kullandım. Gaz yağı hemen uçtuğundan dolayı arkadaşlar ondan pek memnun kalmadım ama işimi görüyordu. Onun dışında mazot kullandım. Çok uzun süre kullandım. Mazot çok iyi. Fakat kış aylarında ben evimin içinde bileme yaptığımda mazot evimin içini çok kokutuyor. Bundan dolayı mazotu da bıraktım. Ben şu anda sadece şöyle makine yağı kullanıyorum arkadaşlar. Bu işimi görüyor. Hem kokusuz hem uzun süre taşın üzerinde kalabiliyor arkadaşlar. Ben bundan dolayı şu anda yağ taşıyla kullanıyorum. Bir de şöyle bir noktaya değinmek istiyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde yağ taşı tırpan taşının görevini yapmaz. Tırpan taşı da yağ taşının görevini yapmaz. Bu ikisi birbirinden farklı taşlardır. Gerektiğinde kombine kullanılır. Dediğim gibi hiçbir şekilde biri diğerinin görevini yapmaz. Gelelim bilemeye arkadaşlar. Arkadaşlar eğer ki bıçağımızın ağzında dönüklük, yamukluk, bükülme falan varsa tırpan taşıyla önce bunu gidermemiz gerekiyor. Bu da şu şekilde oluyor. Tırpan taşını şöyle kullanmamız lazım arkadaşlar. Bıçağımızı tuttuk. Taşı elimize alıyoruz. Şöyle şu hareketlerde şöyle göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar. Ya da bıçağın şöyle ağzı boyunca şöyle tırpan taşıyla bıçağımızın dönük olan kısmını, yamuk olan kısmını düzeltebiliriz. Şöyle göstereyim. Eğer dediğim gibi bant zımparada ya da döner zımparada da yapılıyorsa arkadaşlar gene mantık çok basit. Bıçağın ağzını çok fazla bastırmadan şu şekilde şöyle bant üzerinde gezdirebiliriz ya da döner zımpara üzerinde gezdirebiliriz. Bunlar düşük devirde çalıştığı için bıçağınıza herhangi bir zarar vermez, çok fazla bastırmadığınız takdirde. Yağ taşımızın üzerine dökeceğimiz sıvı ne çok fazla olmalıdır ne çok az olmalıdır. Eğer çok fazla olursa kaydırır ve de etrafa sıçrar. Çok az olursa da arkadaşlar siz bileme ortasında sürekli yağ taşına sıvı ilave etmeniz icap eder. Bundan dolayı şöyle orta karar bir şey olmalıdır. Ben şöyle yapıyorum. 2 damla sıkıyorum arkadaşlar yağ. Şu bıçakla taşın her tarafına yağı yaydırıyorum. Yani buradaki amacım yağ taşın üzerine ince bir yağ katmanı oluşturmak. Şöyle. Şöyle şu an hiçbir şekilde bileme yapmıyorum. Sadece yağı yaydırıyorum.
Evet, yağı yaydırdım arkadaşlar. Taşı şöyle biraz çapraz da tutsanız olur. Artık nasıl rahat ediyorsanız. Önce bıçağın ağzını toparlamak adına şöyle dik açıyla yağ taşını da çekiyorum arkadaşlar. Şöyle çekiyorum birkaç defa. Sonra bıçağın ağzına bakıyorum. Dönüklükler var mı? Ya da bozuk bir kısım var mı? Ona bakıyorum arkadaşlar. Ben bu şekilde yapıyorum. Bunu ne kadar yapıyorum? Şöyle ağzında herhangi bir bozukluk yoksa ve tırnağımı da tutuyorsa şöyle gördüğünüz gibi bunu yapıyorum. Eğer ki tırnağınızı burada tutuyor ama ortaya gelince kaydırıyor. Şöyle kaydırıyor diyelim. O zaman orayı tamamen giderene kadar gene şöyle dik çekiyorum oraya arkadaşlar. O kısma şöyle dik çekiyorum. Yani bu dik çekme şuraya kadar oluyor. Bıçağın ağzında en ufak bir bozukluk olmayana kadar. Şimdi bıçağımızı söylediğim şekilde dik çektik. Bıçağın ağzında herhangi bir bozukluk, dönüklük yok. Ve her tarafı da tırnağımı tutuyor. Bu bıçağın ağzının düzeldiği anlamına geliyor. Bıçağın bilendiği anlamına gelmiyor. Bıçağı şimdi bilemeye başlayacağım. Arkadaşlar şimdi en önemli olay bu. Bana herkes bu soruyu soruyor. Şimdi bıçağı taşa yatırıyorum. Sonra şu kesen ağzı arkadaşlar. Şu kesen ağzı taşa temas edecek kadar arkasını kaldırıyorum. Yani birkaç derecelik bir açı var arkasında. O şekilde yağ taşının üzerinde en dibinden burnuna kadar arkadaşlar şöyle çeviriyorum. Bıçağın ağzının temas ettiğini zaten şu şekilde de anlayabilirsiniz. Hem bıçak yağ taşının üzerindeki yağı adeta kazıyor. Ayrıca yağ taşında bıçağı sürttüğünüzde bıçağın ağzından böyle fısır fısır ses duyarsınız arkadaşlar. Yani bu anlam şu anlama geliyor. Bıçağın tam kesen ağzı yağ taşına temas ediyor anlamına geliyor arkadaşlar. Yani bu da şu anlama geliyor. Bıçağın ağzı bileniyor. Bıçağı bilemek demek arkadaşlar, bıçağın ağzını taş ile aşındırıp inceltmek demektir. Şöyle arkadaşlar. Arada şöyle hareketler de yapabilirsiniz. En dibinden en burnunun ucuna kadar arkadaşlar bu şekilde yapıyorum.
Şimdi arada bir yapmayı bırakıp şöyle bıçağın ağzını kontrol ediyorum ne durumda diye. Herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. Şöyle kontrol ediyorum arkadaşlar. Tırnak kontrolü arkadaşlar. Ben en öncelikli kontrolüm benim tırnak kontrolüdür. Kağıt kesmek, kıl kesmek, bunların hepsi ikinci şeyler arkadaşlar. O yüzden tırnak kontrolü her zaman en sağlıklı sonucu verir. Şöyle biraz daha yapıyorum. Şimdi bana sürekli şu soru soruluyor. Başlama ve bitirme noktası ne zaman diye. Başlama noktasını zaten söyledim. Bileme öncesi kontrollerde. Bitirme noktasını da şimdi söyleyeceğim. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle burnuna doğru bıçağın şöyle en dibine. Bir de aklıma gelmişken şunu da sizlere hatırlatayım. Yağ taşının mümkün mertebe bütün her tarafını kullanın arkadaşlar. Yoksa ortası çukurlaşır. Eğer ki dikkat ederseniz yağ taşı dengeli bir şekilde erir. Şimdi yaptım. Gene kontrol ediyorum. Şimdi tırnak kontrolü yaptığımda arkadaşlar bıçak tırnağımı tutup tutmamazda kararsız olmaması gerekiyor. Net bir şekilde, kararlı bir şekilde tırnağımı tutuyor olması lazım arkadaşlar. Şöyle. Bakın bıçak tırnağıma dokundurduğum yerde kalıyor arkadaşlar. Bakın. Hani demiştim ya bıçağın başlama zamanı, bilemenin başlama zamanı, durma zamanı diye. Durma zamanı bu arkadaşlar. Yani bıçağın nerede başlanıp nerede bitirileceğini soruyordu arkadaşlar. Bu. Ben ne zamana kadar yapıyorum? Kendimce çeviriyorum burada yağ taşın üzerine bıçağı. Daha sonradan şöyle tırnak kontrolü yaptığımda bıçak net ve kararlı bir şekilde tırnağımı tutuyorsa bıçak bileme işlemi bitmiştir arkadaşlar buraya kadar. Bir de en sık karşılaştığım sorulardan bir tanesi şu. Bana diyorlar bıçağı biliyorum, bu tarafı tırnağımı yakalıyor. Bu tarafı sürtüyorum diyor arkadaş. Bu sefer dönüklük bu tarafa geçiyor diyor. Bu taraf diyor tırnağıma takılıyor diyor. Arkadaşlar bu şu anlama geliyor. Bunun iki sebebi var. Ya bileme esnasında çok fazla bastırıyorsunuz bir tarafı, ondan dolayı dönüyor. Ya da bıçağınızın ağzını çok fazla yağ taşında bıçağı bilediğinizden dolayı ağzını inceltip bıçağın ağzı dönmeye başlıyor. Bu ikisinden dolayı olur. Başka bir sebepten dolayı olmaz. Genellikle de hani az önceki bahsettiğim gibi bitirme noktasını bilmeyen arkadaşlar acaba bilendi mi, biraz daha fazla bileyim falan derken bıçağın ağzını çok inceltiyorlar. Haliyle bıçağın ağzı dönüyor. Bu sefer arkadaş bu tarafı sürtüyor.
Bıçak bu tarafa dönüyor, tırnak takılıyor. Ya da bu tarafa sürtüyor, bu sefer bu tarafa dönüyor. Bundan kurtulmanın da yolu var arkadaşlar. Öyle olduğu zaman bıçağınızın ağzını birazcık kalınlaştırmanız gerekiyor. Bu da nasıl oluyor? Bıçağın ağzını şöyle dik çekiyorsunuz arkadaşlar. Ama çok fazla dik değil. Yani en bileme başındaki gibi dik değil. Şöyle hafif hafif şöyle dikine doğru çekiyorsunuz ve dik açıyla hem dik çekiyorsunuz hem de dik açıyla çekiyorsunuz şöyle arkadaşlar. Ne zamana kadar? Bu dönme bitene kadar. Ve mümkün mertebe çok fazla bastırmıyorsunuz. Dönme bitti. Dönme bittikten sonra arkadaşlar tekrar yatırıyorsunuz. Çünkü açıyı dikmişsiniz az önce. Tekrar yatırıyorsunuz. Ve birkaç sefer sürtüp şöyle birkaç sefer sürtüp arkadaşlar şöyle tekrar bir tırnak kontrolü yapıyorsunuz. Şimdi eğer ki bıçağın ağzı dönükse tırnak kontrolü yaptığınızda arkadaşlar orası tutmaz. Şöyle kayar. Ben işi sağlama almak için şöyle bir şey yapıyorum. Bıçağı biledikten sonra şöyle tırnak kontrolü yapıyorum. Tırnağımı tutuyor. Ama belki de bıçak bu tarafa dönük. Pardon, bu tarafa dönük. O zaman tırnağımı tutmayabilir arkadaşlar. Ben de bunu garantiye almak için şöyle bir şey yapıyorum. Bıçağı biledikten sonra şöyle tırnağımı tutuyorum. Tırnağımı tutuyor. Sonra bıçağı sol elime alıyorum. Bu sefer sağ elime bakıyorum. Eğer ki sağ elimi kaydırıyorsa, tutmuyorsa, şöyle kaydırıyorsa o zaman anlıyorum ki bıçak şu tarafa doğru, yani bu tarafına doğru dönmüş oluyor. Tekrar az önce size gösterdiğim işlemi yapıyorum. En başında tırpan taşına ya da zımparaya ya da eğer bileyiciye bıçağınızı verdiyseniz daha önce bıçağın ağzında çapak varsa bunu arkadaşlar tespit etmenin en güzel yolu şudur. Siz bunu kendiniz bileme yaptıktan sonra da bakabilirsiniz bilediğiniz bıçakta. Şöyle mesela atıyorum, şöyle benim elimde böyle bir havlu var. Arkadaşlar bıçağın ağzını hiç bastırmadan, yani kesmek için değil de şöyle sürtmek için şöyle sürttüğünüzde arkadaşlar bir beze, kumaşa ya da bir pamuğa, pamuk en net sonucu verir arkadaşlar. Hiçbir şekilde şöyle bir takılma hissetmemeniz lazım. Şöyle sürttüğünüzde. Eğer ki bu takılma oluyorsa anlayın ki arkadaşlar bileme esnasında bıçağın o tam kesen ağzını hiçbir şekilde taşa temas ettirememişsiniz. Yani orası bilenmemiş. Bu da bıçağın çalıştırılması esnasında takılmalara sebep olur arkadaşlar. Özellikle de deri yüzerken sürekli takılma yaşarsınız. Bu da sizi yorar. Bıçağınızı bilediniz ama henüz masat atmadan evvel Bıçağınız böyle hani bazen görüyorum böyle kolundaki kıllara falan sürtüyorlar. Sürdüğünüzde kesmemesi gayet normaldir. Hiçbir şekilde endişelenmeyin. Eğer kesiyorsa zaten bıçağın ağzı çok incelmiştir. Bu o anlama geliyor arkadaşlar. Yani biledikten sonra masat atılmadan evvel şöyle kılınızı sürttüğünüzde bıçağın kesmemesi gayet normal. Bundan dolayı arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bıçağın ağzını çok inceltirsiniz. Bilemeden sonra masat atmadan önce bıçak kolunuza sürttüğünüzde kılları keser arkadaşlar. Bu pek istenmeyen bir durumdur. Bu şu anlama geliyor. Bıçak çalışırken ağır koşullarda tolerans göstermez. Bu dönmeye sebep olabilir ya da yamulmaya sebep olabilir arkadaşlar. Bu da sizi zor durumda bırakabilir. Son bir notum da şu. Bilediğiniz bıçakla kağıt kesmeyin. Kağıt bıçağın ağzını bozar. Özellikle bazen karşılaşıyorum. Kağıt kesiyor. He, kağıt kesiyor deyip masat dahi atmadan o şekilde bırakıyor arkadaş. Sonra kesime gittiği zaman sıkıntı yaşıyor. Kağıt bozar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu da sizden paylaşayım istedim.